Teknopark İstanbul içerisinde 550'nin üzerinde derin teknoloji odaklı çalışan firmamız var. Ve aynı zamanda 10 bini aşkın da mühendisimiz çalışıyor Teknopark İstanbul içerisinde. Tüm bu yetkinliklerin bize verdiği bir birikimle yapay zeka alanında da çok farklı içerikler, çok detaylı çalışmalar yapacağımızı düşünüyoruz. Gelecek nesil çok farklı teknolojilerle karşı karşıya kalacak. Yapay zeka dediğimiz aslında genel bir başlık. Bu başlığın birçok alt dalı var. Derin öğrenme, makine öğrenmesi, işte görüntü işleme, NLP gibi birçok alt başlık içeriyor. Bu alt başlıklar da başlı başına farklı alanlar aslında. Biz bu okulla gençlerimizin üniversite öncesi aslında bir nevi ustalığını yapacağı mesleğin çıraklığını öğrenmelerini istiyoruz. Üniversitede aynı alanları tercih ederlerse çok daha yetkin, çok daha başarılı mühendisler olmalarını hedefliyoruz. Mesleki ve teknik eğitim ülkemizin teknik alanlarda, yeni gelişen teknoloji alanlarında ön alması için çok çok önemli. Biz de Teknopark İstanbul olarak üzerimize düşen sorumluluğu her zaman yerine getirmeye hazırız.